Nükleer enerji, bilirsiniz hep hem büyük bir umut hem de büyük bir korku kaynağı olmuştur. Bir yanda muazzam bir temiz enerji potansiyeli, diğer yanda o meşhur felaket korkusu. Peki ya bu ikilemi tamamen ortadan kaldırabilseydik? İşte bu bölümde tam da bu konuya odaklanıyoruz. Nükleer gücü temelden güvenli hale getirme arayışına ve bu hedefe ulaşmak için geliştirilen çığır açıcı bir teknolojiye. İşte asıl soru bu. Yani bir reaktör, en kötü senaryoda bile hiçbir insan müdahalesi, hiçbir karmaşık sistem olmadan kendi kendini kontrol edebilir mi? Bu soru aslında hepimizin nükleer enerjiye dair o temel korkusuna dokunuyor. Ve ilginçtir ki artık bu sorunun potansiyel bir cevabı var. Ve bakın, bu cevap sadece kağıt üstünde bir teori değil, artık gerçeğe dönüşüyor. Adı HTR-PM. Çin'de inşa edilen bu yeni nesil reaktör var ya, işte o, nükleer güvenliğe bakış açımızı kökünden değiştirmeyi vaat ediyor. Pekala, hadi bu konuya dalalım. Şimdi HTR-PM bildiğimiz o geleneksel reaktörlerden çok ama çok farklı bir felsefeyle tasarlanmış. Gelin bakalım onu bu kadar özel kılan ne ve neden ona dördüncü nesil bir teknoloji diyoruz?
HTR-PM, bu kısaltmanın açılımı yüksek sıcaklıklı reaktör, çakıl yataklı modül. Yani bu aslında çok daha güvenli, çok daha verimli ve sürdürülebilir olmayı amaçlayan yeni nesil gelişmiş reaktör tasarımlarından biri. Ama burada asıl kilit ifade şu, doğal güvenlik özellikleri.
Ama durun, mesele sadece güvenlik de değil. Çünkü bu teknolojinin gerçekten dünyada bir etki yaratması için aynı zamanda pratik ve ekonomik olması da şart. Yani amaçları ne? Hem inanılmaz derecede güvenli hem de maliyeti makul bir enerji kaynağı ortaya çıkarmak.
Şimdi teknolojinin kalbine inelim. Evet, biliyorum çakıl yataklı deyince kulağa biraz garip geliyor olabilir. Ama inanın bana, bu reaktörün devrimci tasarımının tam da merkezinde bu konsept yatıyor. Hadi gelin bu ne demekmiş ve nükleer yakıta bakış açımızı nasıl baştan aşağı değiştiriyormuş hep birlikte görelim.
Aslında bu reaktörün adındaki her bir kelime bize kritik bir tasarım özelliğini anlatıyor. Mesela yüksek sıcaklık. Bu, daha fazla verimlilik demek. Gaz soğutmalı. Yani su yerine helyum gibi kimyasal olarak tepkimeye girmeyen etkisiz bir gaz kullanılıyor. Bu da riskleri baştan azaltıyor. Ve tabii çakıl yataklı çekirdek. İşte asıl her şeyi değiştiren yenilik de tam olarak bu.
Evet, bildiğiniz o uzun yakıt çubuklarını tamamen unutun. Gözünüzün önüne bir sakız makinesi getirin. Bu reaktörün içi on binlerce grafit küreyle, yani o meşhur çakıllarla dolu. Bu çakıllar reaktörün kalbinde sürekli bir döngü halinde. Ve bunun en güzel yanı ne biliyor musunuz? Reaktör çalışmaya devam ederken bile yakıt ikmali yapabiliyorsunuz.
Şimdi sıkı durun çünkü asıl akıllara durgunluk veren kısım şimdi geliyor. Reaktördeki o on binlerce çakıl var ya, her birinin içinde minicik yakıt parçacıkları var. Peki toplamda kaç tane parçacık ediyor dersiniz? Tam tamına 4 milyar. Ve işte en can alıcı nokta, bu küçücük parçacıkların her biri 3 katmanlı, inanılmaz sağlam bir koruyucu kaplamayla sarılı. Yani aslında her biri kendi minyatür mikroskobik koruma kalkanına sahip. Şimdi geldik bu bölümün en önemli kısmına. Peki tamam, tüm bu anlattığımız tasarım özellikleri bir araya gelince nasıl oluyor da ortaya temelden daha güvenli bir reaktör çıkıyor? Gelin şimdi bu yapbozun parçalarını birleştirelim ve bu reaktöre neden erimeye dayanıklı dendiğini hep birlikte anlayalım. Bakın, hangi nükleer reaktör olursa olsun, tasarımı ne olursa olsun, 3 temel güvenlik görevini yerine getirmek zorundadır. 1. Reaksiyonu kontrol altında tutacak. 2. Ortaya çıkan o devasa ısıyı bir şekilde uzaklaştıracak ve 3. Radyoaktif maddeyi içeride hapsedecek. İşte HTR-PM'nin asıl farkı da tam olarak bu görevleri nasıl yerine getirdiğinde ortaya çıkıyor. İşte nükleer güvenlikte devrim yaratan o büyük fark da burada. Aktif güvenlik ve pasif güvenlik arasındaki fark. Şimdi, geleneksel reaktörler aktif sistemlere güvenir. Yani acil bir durumda çalışması gereken pompalara, motorlara, vanalara. HTR-PM ise pasif güvenliğe, yani asla bozulmayacak olan temel fizik kanunlarına dayanıyor. Yerçekimi, ısı iletimi, konveksiyon gibi şeylere. Düşünsenize, bu sistemleri kapatamazsınız veya bozamazsınız. Çünkü bunlar doğanın kendisi. İşte pasif güvenliğin en büyük vaadi de bu zaten. Diyelim ki en kötü senaryo oldu. Bütün elektrikler kesildi, helyum soğutucusu tamamen kayboldu. İşte o durumda bile reaktörün kalbi ısısını etrafındaki yapılara doğal bir şekilde yayacak şekilde tasarlanmış. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Fukushima'da gördüğümüz gibi bir erime senaryosu bu reaktörde fiziksel olarak imkansız. Pompaya gerek yok, insan müdahalesine gerek yok, sadece ve sadece temel fizik kuralları işliyor. Dahası da var, bu reaktörün adeta kendi içinde bir güvenlik freni var gibi düşünebilirsiniz. Çekirdek ne kadar çok ısınırsa nükleer reaksiyon o kadar yavaşlıyor. Kendi kendini frenliyor yani. Bu, kullanılan malzemenin doğal bir özelliği ve Çernobil'de yaşanan o kontrolden çıkmış reaksiyon ihtimalini tamamen fiziksel olarak ortadan kaldırıyor. Peki, teoriyi anladık. Şimdi biraz da pratiğe bakalım. Çünkü bu teknoloji sadece güzel bir fikir ya da bir konsept değil. Arkasında yıllar süren çok titiz bir geliştirme süreci olan, ete kemiğe bürünmüş gerçek bir proje. Haydi gelin bu yolculuk nasıl başlamış ve bugünlere nasıl gelinmiş ona bir göz atalım. Bu zaman çizelgesine baktığımızda ilk göze çarpan şey ne?
Bu projenin kesinlikle aceleye getirilmediği. Her şey 90'lı yıllarda daha küçük bir test reaktörü olan HTR-10'la başlıyor. Ondan sonraki süreç, 10 yıllara yayılan çok dikkatli bir araştırma, test etme ve yavaş yavaş ölçeği büyütme süreci. Yani anlayacağınız her şey çok sağlam bir teknolojik temel üzerine kurulmuş. Bu tablo da projenin ne kadar büyük olduğunu çok güzel özetliyor aslında. Yani bu öyle küçük bir laboratuvar deneyi falan değil. Şangay Elektrik, Harbin Elektrik gibi Çin'in sanayi devleri reaktörün en kritik parçalarını üretiyor. Kısacası karşımızda karmaşık ve gerçek bir tedarik zincirine sahip devasa bir mühendislik projesi var. Peki, şimdi biraz da geleceğe bakalım. Bu teknolojinin nihai hedefi ne? Yani nereye varmak istiyorlar? Cevap, tasarımın modüler yapısında gizli. Mesele sadece bir tane daha santral inşa etmek değil. Asıl amaç yeni bir enerji üretim standardı oluşturmak. Şu anda çalışan HTR-PM gösteri santrali aslında konseptin çalıştığını kanıtlamak için yapıldı. Asıl hedefse HTR-PM 600, yani tam ölçekli ticari bir santral. Buradaki fikir de çok zekice, bu küçük standart reaktör modüllerinden 6 tanesini alıp tek bir dev buhar türbinine bağlıyorsunuz. Böylece hem güçlü hem de ölçeklenebilir bir santraliniz oluyor. Aynen Lego oynamak gibi bir şey. Daha büyük bir yapı kurmak için hep aynı kendini kanıtlamış güvenli parçaları kullanıyorsunuz. Projenin başındaki isimlerden Doktor Yüce Dong'un şu sözü aslında nihai hedefi çok net bir şekilde özetliyor. Amaçları ne? Bu doğal olarak güvenli teknolojiyi alıp özellikle kömürle çalışan o eski kirli termik santrallerin yerine koymak ve böylece dünyaya hem temiz hem de kesintisiz güvenilir bir enerji sağlamak.
O zaman gelin şu ufuk açıcı soruyla bitirelim. Eğer nükleer enerjiyi gerçekten de hani bırak git denecek kadar güvenli ve aynı zamanda ekonomik olarak rekabetçi hale getirebilirsek, bunun enerji geleceğimiz için, iklim değişikliğiyle mücadelemiz için anlamı ne olur? Şurası bir gerçek ki bu teknoloji oyunun kurallarını yeniden yazma potansiyeline sahip.